Ah, çok kötü bir gün. Hemen pantolonlarımı falan giyip dışarı çıkayım.
Hmm.
Aa, akşam olmuş. Çıkamam ki ben. En iyisi uyuyayım.
Ben de uyuyayım bari.
Ah, sabah oldu. Hemen uyanıp tuvaletimi yapayım. Ih, ih. Ay, yeterin pis, çok pis oldu artık ya. Neyse, yemeklerimi, pantolonumu, ayakkabımı falan alayım. Şunları giyeyim. Ah, evim çok pis, çok kirli evim. Artık örümceklerin yuvası oldu evim ya. Evim çok kirli gerçekten.
Uy.
Aa, yeni komşu taşınmış. Canım çiçeklerim, sizi çok seviyorum. Oh, oh, oh be, çok güzel kokuyorlar. Aa, yeni komşu taşınmış. Hemen gidip şundan para alayım. Tık tık tık.
Ne oldu?
Ee, merhaba.
Merhaba.
Ee,
Ne istiyorsun?
benim karnım çok aç da bana yemek verir misiniz?
Hayır, git buradan. Hemen.
Hı, ama açım.
Git. Git. Sakın bir daha da gelme, tamam mı? Yoksa seni öldürürüm.
Tamam. Tamam, tamam. Ben de mecbur yemek alacağım. Aa, şurada koyun var. En iyisi ben gidip koyunu keseyim. De etinden falan şey yaparım.
Hemen ben de koyun falan keseyim de şuna bırakmayayım.
Baksana, beni hiç sevmiyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Zaten annem babam ölmüş, kimsem yok. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Hı. Yok ya, ben bunları öldürmeyeceğim.
Ama şimdi aç değilim. Şimdi benim yemeğe ihtiyacım yok. En iyisi gidip dileneyim biraz.
Seni sevmem hiç. Git.
Zengin bey, zengin bey.
Ne oldu, ne oldu?
Bana lütfen biraz para verin, lütfen.
Para mı istiyorsun?
Evet, lütfen.
Tamam, sana para vereceğim ama sadece bir elmas.
Teşekkür ederim.
Durun, bekleyin.
Evine bak be. Evine bak be, muhteşem bir evi var. Ben, ben gece soyacağım senin evini, bekle.
Hey, gelsem burada elma, elmaslar yeri var. Kendine bir elmas al ve git. Eğer bir elmas çaldığını göreyim var ya seni.
Tamam zengin bey, bir elmas aldım bakın.
Tamam hadi. Hadi git.
Göstereyim size.
Tamam hadi.
Göstereyim size bir elmas.
Hadi.
Yaşasın zengin oldum, yaşasın, yaşasın, yaşasın zengin oldum.
Tamam. Zengin ol.
Zengin oldum, yaşasın.
Al sana tüy.
Ben tüye ne yapacağım?
Almazsan seni öldürürüm. Al. Çöplük.
Ben senin evini gece soyacağım, sen bekle. Bekle, ben bunları alayım. Belki zırh falan yaparım bunlardan. Ama kıyamıyorum sana. Neyse, kesmeyeceğim seni. En iyisi gidip inek keseyim.
Oh be, şu hayvanlardan bir kurtulamadım gitti be.
<clears throat>
Bakalım evinde neler var.
Evet, bir sürü inek eti.
Uy. Ne?
Neyse ben evime gideyim en iyisi.
Oğlum sen buraya ne?
Bu zengin evimin önünde ne yapıyor böyle? Zengin bey, evimin önünde ne yapıyordunuz?
Hiçbir şey. Git.
Aa, vurmayın bana ya. Ben senin evini gece soyacağım, sen bekle.
Hey, iki dakika evden çıkar mısın?
Neden?
Lütfen. Bir şey yapacağım.
Tamam.
Sakın gelme. Ben gel gel diyene kadar gelme. Gelme.
Tamam. <clears throat>
Tamam, gelebilirsiniz.
Aa, yavrusu varmış.
Gelebilirsiniz. Hadi.
Geliyorum zengin bey, geliyorum.
Git evine.
Ne yaptı ki bu? Aa.
Olamaz. İyi yaptım ben.
<clears throat> Aa.
Olur.
Elmas bırakmış. Teşekkürler zengin bey. Teşekkürler.
Rica ederim.
Allah razı olsun zengin bey. Sayenizde zengin oldum. Zengin bey.
Efendim.
Gelir misiniz?
Ne oldu?
Benim annemin mezarı bu. Annem ölmüş de bir Fatiha okursanız sevinirim.
Tamam.
Her gün annesiz babasız evimde yatıyorum. Ah, niye kırıyorsunuz çiçeklerimi? Kırmayın.
<laughs> Ben kötüyüm, ben kötüyüm.
Kırma çiçeklerimi ya. Kırma ya. Ya kırma çiçeklerimi.
Git buradan, git.
Hayır, öleceğim.
Gitmezsen seni öldürürüm.
Ben senin evini gece soyacağım, bekle. Al elmaslarını, zenginden hayır gelmez demişler.
Sen kimi dövüyorsun ha? Seni şimdi öldüreyim mi? Ha? Sen var ya seni. Öldürürüm. Git buradan.
Git ya. Git ya, istemiyorum seni.
İstemezsen isteme.
Hay. Sen ne yapıyorsun burada tek başına? He? Ne yapıyorsun burada? Çiçek ister misin? Gel biraz kokla bakayım, kokusu güzel mi?
Be evim çok güzel.
Oh be, çiçeklerin kokusu çok güzel. Ne yapıp ne edip ben bunun evini soymam gerekiyor. Evet, uyuduğuna göre artık evini soyabilirim.
Aa, bir ses geliyor. Bir ses geliyor. Bir ses geliyor. Ay, sen, senin burada ne işin var? Hemen git buradan. Seni şimdi öldüreceğim. Sen şimdi görürsün. Senin evini kıracağım.
Hayır, kırma evimi. Lütfen kırma evimi. Kırma evimi ya.
İyi olmuş da.
Kırma evimi ya. Kırma evimi. Sandığımı kırma diyorum sana. Ölmüyor da. Çok güçlü.
<laughs> Evet çok kötüyüm be.
Bekle bekle. Akşam olmasını bekle sen. Akşam olmasını bekle.
Ya Burak tuvaletini yapmış, iğrenç. Hadi acele akşam yap.
Evet, gece oluyor. Şimdi bu uyumaya gidecek ve ben bunun evini soyacağım.
Hmm, bari uyuya, uyumaya gideyim ben de bari.
Of ya, her şeyimi aldı bu.
Hemen erken uyuyalım.
En iyisi etlerimi yiyeyim de.
Hayır, daha tam gece olmamış. Biraz daha beklemeliyiz.
Yatağım da gitti. Ne yapayım, mecbur yerde uyuyacağım.
Çok kötüyüm be, çok kötüyüm.
Evet, galiba uyudu. Şimdi... Aa, zombi.
Anam zombiler basmış.
Zengin Bey, evinizde zombiler var.
Hey, sizin burada ne işiniz var?
Ben sizin evinizi zombilerden koruyordum.
Tamam hadi ben uyuyacağım.
Hadi görüşürüz. Neyse, çiçekleri ekeyim. Evet, uyudu. Şimdi ben onun evini soyabilirim. Evet. Evet. Oo.
Anam sandık sesi geliyor. Aa, bir ses geliyor. Oğlum yine mi sen? He?
Ha ha ha.
Senden mi bıkamadım?
Ha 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 ha. Ben göstereceğim sana. Göstereceğim. Ben göstereceğim annemin mezarının çiçeklerini yıkmak neymiş diye. Neyse, altın elmalarını aldım. Şimdi bu elmalar sayesinde görünmez olacağım ve onu evini soyacağım.
Sen gel buraya.
Şu anda görünmezim.
Sen gel buraya.
Şu anda görünmezim, beni yakalamaya çalışıyor.
Sen gel bakalım. <laughs> Creeper patladı. <laughs> İyi olmuş lan. Seni Var ya seni. Al git buradan. Git şimdi yemin ederim.
Görünmez mi bu beni? Ha, nasıl görebiliyor ya?
Ha ha ha, benim özel gözlüklerim var.
Ben kılıcını alacağım senin, bekle.
Hayır, alamazsın. Git buradan. Hey, git buradan.
Aa!
Olamaz, evim yıkıldı.
Oh be, iyi ki evi yıkıldı be.
Olamaz, evim yıkıldı. Şimdi sen git.
Evet, kılıcını aldım onun.
Onu nasıl oluyor?
Onu öldüreceğim. Benim babam eskiden bana savaş öğretmişti. Şimdi ben bu şimdi ben bu kötü zengine haddini bildireceğim.
Şimdi şuradan şu, şu elması alayım.
Onun arkasından saldıracağım. Ve onun öldüreceğim.
Şimdi şöyle kapımızı da kapatalım.
Gel buraya.
Hey!
Gel buraya, öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni.
Aha!
Aa, elmaslar.
Örümcek saldır!
Elmas.
Örümceğim saldır hemen ona.
Anne, evime örümcekler girmiş. Evimde örümcek var. Öl dedim sana, çabuk. Göstereceğim sana, bekle.
Ulan.
Bekle. Evet, uyumasını bekleyelim bakalım.
Olamaz.
Evet, onun tüm zırhlarını çaldım şimdi. Onu öldüreceğim artık. Ah, kim vuruyor bana?
Ben sana ne güzel bir iyilik yapacaktım ama.
Senin iyiliğine artık ihtiyacım yok benim.
Hey, sana bir şey söyleyeceğim.
Şimdi sen gel bakayım buraya.
Dur dur dur, sana gerçekten bir şey diyeceğim.
Bana ne söyleyeceksin?
Diyecektim ki evimde yaşamak ister misin?
Neden?
Bilmiyorum ki. İstiyor musun?
Ama sen benim annemin mezarını, çiçeklerini kırdın. Ben neden bu şeyi kabul edeyim?
Bilmem ki, istersen. Dur şu kapıyı bari kırayım.
Sen benim evimi kırdın. Annemin mezarını kırdın.
Hey, önümden kalk.
Annemin çiçek, annemin mezarının çiçeklerini düz tekrar eski haline getirmeyene kadar ben seninle arkadaş olmayacağım.
Dur lütfen lütfen.
Önce sen benim annemin mezarının çiçeklerinin yerini düzelteceksin. Sonra seninle arkadaş olacağım. Hadi bakalım. Evet. Düzeltecek misin, düzeltmeyecek misin?
Neyi?
Annemin, annemin mezarının çiçeklerini.
Dur dur dur.
Ah, örümcek vuruyor. Önce bana yemek ver.
Dur sana hemen düzelteyim.
Çabuk düzelt. Düzelt annemin mezarını.
Öncelikle şu toprağı ver.
Hadi. Annemin mezarının çiçeklerini düzelt dedim sana.
Dur sana topraklarımı ve çiçeklerimi koyayım.
Eğer düzeltmezsen seni öldürürüm.
Tamam.
Ben eski savaşçıyım.
Olamaz. Sadece bu kadar toprağım var mı?
Yanlış yapıyorsun. Doğru düzgün yapmıyorsun.
Al kendin düzelt. Al.
Kendim düzelteceğim zaten.
Gıcık.
Seni gidip beceriksiz gösteririm ben sana şimdi. Öldüreyim mi şimdi seni ha? Öldüreyim mi? Seni seni diğer dünyaya göndereyim mi şimdi seni? Gel buraya gel, seni diğer dünyaya göndereceğim, gel. Gel buraya, seni diğer dünyaya göndereceğim. Gel buraya.
Dur vurma lütfen lütfen.
İşte öldü.
Yeter artık. Sen şimdi öldün.
Aha, tekrar doğdu. Lan bu nasıl bir insan böyle ya? Bir insan ölür. Tekrar doğmaz ama bu tekrar doğuyor.
Neredesin sen?
Nasıl bir insan bu böyle? Şimdi bekle bir sen. Bekle sen bekle. Bekle. Bu son kez ölüşün olacak. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Öldü. Evet, öldü.
Şimdi
Anne, senin intikamını aldım.
dur sen şimdi görürsün.
Gene geldi. Bu son ölüşün olacak senin.
Hayır.
Evet. Bu son ölüşün olacak.
Hayır. Ben asla ölmem.
Öleceksin.
Ölmem.
Öleceksin. Bir şartla.
Ölmem.
Benim evimi yenilemek istiyorum. Ben evimi yenilemek istiyorum.
Hey, ben diyorum ki sana gel benim evime, ister misin? Sen diyorsun ki
Ama sen benim annemin mezarını bozdun. Annemin mezarını bozduğun için sana geri vermeyeceğim evi.
ya versene o şeyi. Ver onu.
Buraya koydun ya.
Diğerini ver.
Diğeri kırıldı ki.
Buraya koyduğunu ver. Buraya koyduğunu ver.
Yok ki, kırıldı ama.
Ver, sen aldın.
Kırıldı diyorum sana.
Sen aldın ya, sen aldın.
Kırıldı diyorum sana, kırıldı kırıldı. Almaya çalışırken kırıldı.
Tamam, git buradan hemen.
O zaman yataklarımı ver bana.
Git buradan sana dedim.
Yataklarımı ver dedim sana.
Kalk sana o zaman vereceğim sana.
Yoksa senin yatağını alırım.
Dur bekle, tamam tamam. Bekle.
Senin yatağını alırım yoksa. Ver yatağımı dedim sana.
Dur ben bir şey yapacağım, dur dur. İzin vermiyorsun ki.
Ver bana, ben yaparım.
Dur dur ben bir şey yapıyorum. Ha. Al al al.
Ver yataklarımı, evimi geri düzelteceğim. Ver.
Hadi git buradan. Hadi git, ben sana bakıyorum.
Ben evimi geri düzelteceğim şimdi. Yatağımı geri koyacağım. Evet, evimi geri düzelttim. Güzel oldu.